Bursa Çekirge'den herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Karagöz ve Hacivat'ın anıtının önündeyim. Bu anıt temsili bir anıt. Anıtın önündeki bilgiyi veren kitabede o şekilde yazıyor. Benim araştırdığım kaynaklar da o şekilde bilgiler içeriyor. Hemen anıtın arka tarafında hem Karagöz'ün hem Hacivat'ın hem de Şeyküşteri'nin temsili mezar taşları da bulunmakta. Şeyküşteri hepinizin bildiği gibi Karagöz ve Hacivat idam edildikten sonra onların şakalarını, nüktelerini gölge oyununa dönüştüren kişidir. Karagöz ve Hacivat yine hepinizin bildiği gibi Bursa'da Orhan Camii inşaatında çalışırken işçileri çalışmaktan şakalarıyla alıkoyduğu düşüncesiyle idam edilmiştir. Hemen şöyle anıtımızın arkasına geçelim. Şu şekilde merdivenlerden indiğimizde şöyle göstereyim. Bu Şeyh Küşteri'nin temsili mezar taşı ve mezarı. Bu Karagöz'ün temsili mezar taşı ve mezarı. Bu da Hacivat'ın temsili mezar taşı ve gerçi yazısı pek belli olmuyor ama şöyle mezar taşı, bir de yandan geniş açıdan göstereyim. Şöyle 3 temsili mezar taşı ve mezar, Şeyküşteri, Karagöz ve Hacivat'ın temsili mezar taşı ve temsili mezarları. Üstte de bildiğiniz gibi zaten az önce gösterdiğim temsili anıtları var. Şöyle yine yukarı anıta çıkacak olursak şu şekilde. Yine kısa bir ekleme yapayım. Buradaki kitabede ilgili bilgiyi bulamadım ama başka kaynaklardan edindiğim bilgiye göre şu an bu anıtın bulunduğu yerde önceden bir mezarlık varmış. Rivayetlere göre gerçekten de bir dönem Karagöz ve Hacivat'ın mezarı bu anıtın olduğu bölgedeymiş. Ama tabii bu kesin bir bilgi değil. Yoruma ve araştırmaya açık. Hemen şöyle caddenin karşısında da yine belediyenin Karagöz ve Hacivat'ın Zaman zaman gölge oyunlarını oynattı. Özellikle ilkokul, ortaokul öğrencilerine. Şöyle bir bina var. Bunu da arzu edenler gelip görebilir. Hatta oyunların sahne dönemini öğrenirse oyunları izleyebilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.